Şimdi yıl 2018 falan BitMEX yeni çıkmış. BitMEX ilk marjin borsası bu arada arkadaşlar. İnsanlar marjinin ne olduğunu ne bittiğini çok bilmiyorlar. Ben de bu marjinin ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Sürekli kaynaklar araştırıyorum. Ya bu katlanıyor, işte bir şey oluyor. Ya kafam basmıyor, anlamaya çalışıyorum. Marjin dedikleri şeyin, kaldıraç dedikleri şeyin ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Neyse BitMEX'e girdim ben. Bir 0.1 para attım. 0.1 Bitcoin. O zamanlar teminatımız hep Bitcoin. Bitcoin tutuyoruz. Dolar tutmak, USDT kimsenin cüzdanında olmazdı. Herkesin Bitcoin'i vardı. Altcoin'ler Bitcoin'le alınıp satılırdı. Dolar nedir kimse bilmez. Çünkü olay dolar bitecek, Bitcoin gelecek aşamasında bir saplantıydı. Nitekim bence doğruydu o zamanlar. Çünkü 1000 dolardan 68 bin dolara kadar Bitcoin geldi. Tutan adamlar kazandı. Neyse o zamanlar marjine ben girdim. 0.1 bir param var. Öğrendim. Gün içerisinde iş yerindeyim. Çalışıyorum. Bir göz ucumda BitMEX açık. Sürekli ışıklar yanıyor sönüyor. Bir yeşil mum geliyor, short açıyorum. Diyorum ki 50 dolar düşerse para kazanacağım. Düşüyor, kapatıyorum. İniyor çıkıyor falan. O 0.1'i çarçur ettim. O battıktan sonraki dönemden bahsediyorum. Bir Bitcoin sermayem var. O zaman 10.000 TL ediyor. 0.1'ine atmışım. Marjine, ilk marjinim 2018. Sonrasında birazcık mantığı anladım. Dedim ki gerçekten garanti bir iş geldiği zaman, garanti bir olay geldiği zaman işlem açacağım. Tutacağım kendimi. O BitMEX sekmede açık duracak ve hiç kapatmayacağım. Hiç kapanmayacak ama hiç de işlem açmayacağım. Kendimi tokatlıyorum. Bak açmayacaksın. Sakın yapma. Asla öldürürüm seni. Vur. Ya asla yapmayacaksın. Açık duracak. O elin o işleme gitmeyecek. O yanan ışıklara kanıp düştü alayım çıktı satayım, bunu yapmayacaksın. Garanti fırsat gelene kadar bekleyeceksin. O dönemler Bitcoin bir ralliye çıkmaya başlamıştı. 2000 dolardan 20.000 dolara gittiği ilk dönemde. Biz 2000 dolar seviyesinde bayağı uzun bir süre kalmıştık. Sonrasında 5000 dolara çıktı Bitcoin. 5000 dolara çıktığı zaman Çin Bitcoin'i yasakladı ve biz 2 günde 3000 dolara düştük. Yani 50.000 dolardan 30.000 dolara bir günde düştüğümüzü düşünün. Piyasaya yeni girmişsiniz. Paranız zaten batmış, az bir şey paranız kalmış. Kurtarma umudunuz var ve Çin Bitcoin'i yasaklamış. Her şey paramparça olmuş. Bugün yaşadığımız olayların benzeri. İlk bu Çin yasaklaması. 2 günde piyasa yarı yarıya düştüğü dönem. Neyse sonrasında Bitcoin yasakladı vesaire cart curt. 2000-3000 dolarlardan biz tekrardan çıkmaya başladık ve o FUD'dan sonra ilk boğa başladı. 2017 boğası. Piyasa gidiyor. 8 binlere kadar çıktık yanılmıyorsam. Sallıyor olabilirim rakamları. Şunun için söylüyorum. 8-10 bin dolar yakınlarında bir fiyata geldik. Sonrasında Bitcoin Cash beni batıran coin zaten. Bitcoin Cash Bitcoin'in yerine geçecek diye manipüle ediyorlar. Sürekli markette Bitcoin Cash Bitcoin'in yerine geçecek. Bitcoin Cash'i de ilk Bitcoin maksimalistlerinden, ilk Bitcoinerlardan Roger Ver yapmıştı. Roger Ver ve Jihan Wu.
Bunların elinde korkunç adette Bitcoin var. Gerçekten hani bugün adlarını bile duymuyorsunuz çoğunuz ama bu adamlar ilk Bitcoiner'lardı. Adamların elinde piyasayı yok edebilecek kadar Bitcoin vardı. Sonrasında zinciri forklayıp aynısının Bitcoin Cash olarak yaptılar ve bunu sahiplendiler ve sosyal medyada da Bitcoin Cash Bitcoin'in yerine geçecek diye manipülasyonlar yaptılar. O dönem Bitcoin Cash aralıksız artıyor. Aralıksız artıyor ve Bitcoin düşüyor. Bir ters korelasyon başladı. Bitcoin Cash artıyor, Bitcoin düşüyor. Bitcoin Cash artıyor, Bitcoin düşüyor. Hiç unutmuyorum. Bitcoin Cash Bitcoin paritesinde şöyle bir hareket yaptı. Tahtadaki emirleri bilirsiniz. Şöyle örnek vereyim. Şurada alıcılar var biliyorsunuz. Buradaki kısmı. Burada alıcılar var görüyorsunuz. Bitcoin'in fiyatı 0.4'lere geldi ve Bitcoin 8000 dolardan 5600-5700 dolarlara kadar düştü. Sonra Bitcoin Cash'in manipülasyonları devam ediyor. Bir Bitcoin Cash 0.1 Bitcoin fiyatındaydı. Bitcoin Cash'in fiyatı 0.5 Bitcoin'e çıktı. Yani yarım Bitcoin'e bir Bitcoin Cash alıyordunuz o dönem. Bitcoin'in fiyatı 8000'den 5600'e indi. Hiç unutmuyorum. Korelasyonu zihnimde buldum. Dedim ki burada bir ters korelasyon var. Bitcoin Cash düşünce Bitcoin artıyor. Bitcoin Cash artınca Bitcoin düşüyor. Bitcoin Cash 5600 dolara geldi. O sırada tahtada 1000 Bitcoin'lik alıcı geldi buraya. 0.5 fiyatına. Fiyat 0.5, tahtada 1000 Bitcoin alıcı var. Şimdi bu ne kadar büyük bir alım duvarı tahmin edebiliyor musunuz? Ki piyasada bu kadar çok kullanıcı yok. Daha az kullanıcı var. 1000 Bitcoin alış var tahtada. 1000 Bitcoin nasıl satabilirsin? Kaç milyonluk satış yapman gerekiyor? Abi tahtayı izliyorum. O Paradotor'un tahtayı izlemesi gibi değil. Gerçekten izliyorum yani. 1000 Bitcoin alış var. BitMEX açık. Bitcoin'i long açacağım. Eğer bu tahtadaki 1000 Bitcoin alış erirse, moruk size yemin ediyorum o tahtadaki 1000 Bitcoin alış 30 saniyede eridi. 900, 800, 700, ben 500'ü gördüğüm an açtım longu. O longu açtım, o duvar erimesiyle birlikte Bitcoin Cash bir çakıldı. Ben hiç unutmuyorum 8500 mü 7500 mü, yani %30 %35'lik bir marj yakaladım marjinde. 0.1 Bitcoin'im 0.5 Bitcoin oldu. İlk marjinden kazandığım büyük para odur. Garanti bir fırsat bekledim çünkü. Aslında marjinin temeli bu. Marjin size bir cebinizde olan paranın çok katını verme şansı veriyor. Yani senin cebinde 1000 doların var ama sen bunu borsadan borç alıp 10.000 dolar gibi de kullanabilirsin. Ama girerse de 10.000 dolar gücünde giriyor. Kazanırsan da 10.000 doların varmış gibi kazanıyorsun. O yüzden marjinde işlem yapacaksanız aslında gerçekten o borcu almaya değecek garanti ve büyük bir fırsat yakalamanız gerekiyor. Ben marjinden ilk büyük paramı böyle kazandım. Sonrasında da zaten 2017 yılında Bitcoin 20.000 dolar boğasına kadar çıktı. O iflas ettiğim paraları falan, o Çok daha katlarını kazanıp kurtuldum. Ciddi bir para yaptım. Aha dedim, bitirdim ben bu borsa işini bitirdim. Tekrardan 10 Bitcoin sermaye yaptım çünkü. 1 Bitcoin'den 10 Bitcoin'e çıktım ben 2017. Bu aslında çok güzel zamanlardı. İşte korkunç bir göt kalkması, işte insanlar beni takip ediyor. Şimdi eskiler bilir, işte benim günde 10 tane %1, %2 karlı işlem paylaşımlarım oluyordu işte. Alıyordum, yuvarlandı diyordum, sallıyordum, atıyordum ve çok işlemim tuttu yani. O dönem ben gerçekten o zaman kazandım takipçiyi. Güzel zamanlardı. 10 Bitcoin parayı ben hiç bozmadım. O zamanlar İzmir'de tatildeydim. Dedim ki dönünce artık bozup ne yapacağıma karar vermem gerek. Ne alsam, hayatımı nasıl değiştirsem, ev mi alsam. Ben İzmir'den İstanbul yoluna gelirken Bitcoin 20 binden 10 bin dolara düştü. Nasıl satacaksın o saatten sonra? Yarı yarıya düşmüş. Çok büyük para ediyordu o zaman. Buradan satılmaz artık. Tekrardan işte 15-16'lara geldi, 17'ye geldi. Orada da satmadım. 11'e düştü, tekrardan 13'e geldi, yine satmadım. 10 kırıldı, 6 oldu. 6'dan 11'e çıktı, yine satmadım. O benim çok büyük parayı vurduğum dönem. 3 yıl boyunca Bitcoin, 10 Bitcoin'im vardı. Bitcoin'a dedim, Bitcoin 6000 dolara kadar 10, 9, 8 gidip geliyordu. Bitcoin bazında para kaybetmiyordum. Altcoin alıyordum, satıyordum. 0.2 Bitcoin bozuyordum, harçlığımı çekiyordum. Bir süre sonra Bitcoin o kadar düşmeye başladı ki Bitcoin 3000 dolarlara düştüğü dönemde ben çok Bitcoin kaybettim. Bazı altlara girdim, içeride kaldım. Tabii ayda 0.1 Bitcoin ile kiranı, faturalarını ödüyorsun. Sürekli düşen bir piyasaya karşı mücadele ediyorsun. O 10 Bitcoin paradan yine 2 Bitcoin para kaldı 3 yıllık ayı piyasasının sonunda. Onun da ederi tahmin ediyorum işte 20 bin dolar civarı bir paraya denk geliyor. İlk başta para yaptığım para 170 bin dolar para yapmıştım o boğa piyasasında. 20 bin dolara kadar düştü. Sonrasında tekrardan bir yere girip çalışmaya başladım. Sonrasında Ninja Traders'ı kurduk. YouTube'da yayınlara başladık. İlk kez sektörel anlamda ben sektörden risk dışında, borsa dışında para kazanmaya başladım. O zaman dedim ki tamam, artık bu iş bitti. Çünkü eğer benim bir gelirim olursa bu sektörden, ben eğer ödeyeceğim kiramı vesaire düşünmezsem bu kadar agresif trade etmeme gerek kalmaz. Nitekim de öyle oldu. Ben sektörden para kazanmaya başladığım zaman o zaman bambaşka oldu işler. Gerçekten hiç kaybetmedim. Yani kaybettim tabii ki de böyle büyük bir kayıp, büyük bir sıkıntı hiç yaşamadım. O günden beri yaşadığım ilk büyük kayıp budur işte. O da benim kontrolüm dışında olan bir şeydi. Acıydı, tatlıydı, yapacak bir şey yok. İnsanın başına böyle şeyler geliyor arkadaşlar. Ama inanın ki hiç demedim yani bu iş bitti, yapmayacağım artık, işte bırakıyorum her şeyi, hiç demedim. Belki saçlarımız gitti, belki işte 30 yaşında, 35 yaşında gösteriyor olduk ama en nihayetinde bugün Türkiye'deki yaşayan herkesin yaşadığı en büyük sıkıntı, yastığı kafama koyduğum zaman ben yarın nasıl bir hayat yaşayacağım? 5000 lira maaşı, eskiden bunu 2000 lira, 3000 lira için söylüyorduk. 5000 lira, 6000 lira maaşı ömür boyu sadece kiramı ödeyebilecek şekilde mi hayat geçireceğim diye afakanlar basarak, egzamalarım azarak yaşadım. Ama günün sonunda işte ben sizler gibi para kovalayan bir trader'ım. Aklımı kullandım, çok çalıştım. İnanın ki çok çalıştım.
Yani bir video vardır işte Instagram'da geçen izledim. İşte hamile kaldığınız zaman herkes size tebrik eder sizi hamile kaldığınız için ama kimse kaç kere becerildiğinizi bilmez diye. Gerçekten öyle bir konu yani bayağı hırpalanmanız gerekiyor. Bayağı uykularınızın kaçması. Sıfırdan kaç kere başladım bilmiyorum. 3 kuruşu kaç kere 5 kereye çıkarttım bilmiyorum. Düşe kalka, düşe kalka, düşe kalka artık düştün kalk, düştün kalk devam abi. Yapacak bir şey yok. Bir yerde vuracaksın, bir yerde vuracaksın, bir yerde çözeceksin. Bir yerde abi o film kopuyor. Bir yerde o kıvılcım sıyrılma çıktığı zaman abi o işin bütün tadı tuzu bitiyor. Böyle biz nasıl geldik buralara bilmiyorum ama kaşla göz arasında bayağı bir şeye anılar manılar şey yaptık.